Sessizce biz KDV'yi %1'e düşürdük. %1 şu anda sudaki KDV.
Bolu'da su faturalarında geçerli olan %8 KDV oranı %1'e indirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması sonrasında resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren kararla temel gıda ürünlerindeki KDV indirimleri hayata geçti. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da suda KDV oranının %8'den %1'e düştüğünü söyledi.
Belediye meclis üyesi Uğur Akbay, hükümet gıda ürünlerinde KDV'yi %8'den 1'e düşürdü. Belediye de suda düşürsün demiş. Biz suda düşürdük zaten. Suda KDV'yi %1'e düşürdük. Sessizce biz KDV'yi %1'e düşürdük. %1 şu anda sudaki KDV.
KDV indirimi yeni faturalara yansıyacak.